Bugün sizlerle birlikte hızlı gitmenin yolu. 3 buz çeşidi. 1. Normal buz. 2. Paketlenmiş buz. 3. Mavi buz. Şimdi böyle gidersek yavaş gidiyor. Anlamadım. Amına koyayım. O zaman niye oluyor? Bir yol daha var. Hemen alalım. Cam. Su. Yunus balığı. Yunus. Oluştur coin, oluştur Yunus. Hemen bundan alıyoruz. Şimdi iksirleri bulmamız lazım. Heh. De görünmezlik, sakar iksiri, surat iksiri, surat iksiri. Bunlardan alıyoruz. Şimdi havaya koymamız lazım ama şöyle 1, 2, 3 kat havada olacak. 3 kat havada olması iyi olur. Çünkü bunun altında dizeceğiz. Bakalım olacak mı? Her zaman Pocket Edition'da oluyor. Çünkü onlar ancak Pocket Edition'da oluyor yani en iyi sürümü. <laughs> Bilmiyorum olur mu olmaz mı hiç haberim yok şu anlıktan. Olma şansı %1, olmama şansı %100. Belli. Olmayacak ha bu beta sürüm 1.4 sürümü. 1.4 sürümünü kullanıyorum abi. 1.4 sürüm daha da gerçekçi beyler. <laughs> Tavsiye ederim. 1.4 sürümü şeyden iniyor bu arada. Aptoide. Şöyle kapatıyoruz suları hemen. Siktir. Ne oldu oğlum? Ne kırıldı lan? Yunus balıklarını koyuyoruz. Hasiktir vurmuyoruz. Ondan sonra bu iksiri içiyoruz. Ve anandan mı? Tamam mı? Olmuyor. Kırdım amına. Bu surat iksiri değil mi yavşak?
Ya sikerim senin gibi surat iksirinden de anasının da. Neyse, küfür edecektim de yavaş düşme. Kaplumbağa. Bekleyin lan, bu şeyin üzerinde deneyeceğim. <laughs> Az siktir. Niye fırlatamıyoruz mu? He. Aslında en iyi iksir zayıflık iksiri. Ha. Yenileme iksiri. Aslında oyunda en iyi iksir bu iksir. Bu iksirlerden toplarsanız bence size bayağı bir iyi şey yaptığınızda bu iksir nasıl yapılıyor? <laughs> Şimdi sinirini bozmak istemiyorum da boşver, siktir et. Mesela ölümsüzlük toteminden aldıysak birazcık o şeylerden deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı bu? Arindusen, itinena tanımını akidusen. <laughs> 1, 2, 3. Nokinosen, itinena tanımını aniosen. Şimdi videoyu hazırlıyorum, o zamana kadar duracak. Şimdi millet şöyle yapıyor arkadaşlar, bakın ananı sikeyim. Olmadı. Şimdi size aynısını hazırlayacağım ne yaptıklarını. Nasıl siktir, şurayı hemen kapatmam lazım. Yoksa sıçacağız bu saatten sonra. Of. Neyse. Şimdi 45 blok buraya. Videoyu yine durduracağım. Şimdi beyler adamlar şöyle yapıyor. Nerede? Bal. Bal bloğu, balcık bloğu. Neyse siktir şimdi. Onun esprisinin sırası değil. Ondan sonra şundan alıyorlar. Gel aldık. 45 blok falan yapıyorlar. Ondan sonra 100 blok yapıyorlar. Şimdi nerede o şey? Şimdi 2'yi de yapıyorum abi. Bak.
Bir. Şimdi nasıl yapıyorlar? Böyle. Bekleyin, bunun aynı hizada olması lazım yoksa video bozuluyor. Tamamdır. Şöyle yapıyorlar. Hop hop. 1, 2, 3. Hiza gibi bak, hiza. Ben 4 yaptım ama o 3. Ondan sonra geliyorlar. Hemen videoyu durduruyorum. 100 blok yapıyorum. Yaptım. Oldu. Şimdi sonuncusu. Love. Bekle bekle, göreceksin ne yaptıklarını. Ben şimdi biliyorum. Love. Aldık değil mi? Şu an lava aldık. Gelin. Şimdi ne yapacağız? İyi izleyin. Bir tane su almamız lazım. Su. Su aldık mı? Tamam. Ondan sonra şuradan gelip bundan değil. Bundan alıyoruz. Bundan aldık mı? Tamam. İş bitmedi. Şimdi bu işler biraz zor arkadaşlar. El. Tamamdır. Şimdi bunu aldık değil mi? Ta alta ineceğiz. Ama baya baya alta ineceğiz. O ananı sikeyim. Bu umut değil ki beyler. Sonsuz yapmamız lazım onun için. Ananı sikeyim. Bekleyin beyler, hemen ben bunu şey yapayım. Ondan sonra yaparız. Şimdi bakın. Adamlar onu yapıyor. Sular falan yapıyor. Hemen sonsuz yapmamız lazım. Çünkü sonsuzda 100 blok aşağıdan sonra şey oluyor. Yeni oluştur sonsuz. Sonsuz sonsuzluğun boyunu 11. Boşver, siktir et. Heh, sonsuz. O oluştur gitsin. Bir düz alan yapıyorlar. Oradan lav koyuyorlar. Ondan sonra ben şimdi onların nasıl yaptığını biliyorum. Bundan mı açtık be göt? Ama düzgün bir yer olması lazım işte. Hemen uça uça gidelim oraya. Düzgün bir yer bulmam lazım. Düzgün bir yer bulamazsak nah yaparız.
Üf, yok mu hiç düz yer ya? Videoyu bok etmeyin. Ama sikerim amına koyayım. Buradan lava atlayacağım. Tam lava bile. Açıyorum hayatta kalmayı. Açtım. Al. Ya şansım bile kötü bunda ya. Allah'ım ya, ne boktan bir şansım var. Tam buradan yukarı doğru. Ama koyayım, onlar da obsidyen olması gerekmiyor mu? Ya sikeceğim ananı ya. Nino ne? Nini no no nini no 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 nini. Lava düştüm ve öldüm. Oh. Ananı ya beyler, videoyu boka soktular ya. Aman koyayım ya. <laughs> Öldüreceğim lan kendimi. Sikim açılmıyor. Ya ama ananın amına koyayım ya. Öf.
And I was running far.
Oy, bala bak. Bal sevenleriniz varsa onlar bendendir beyler. İyi.
Çantamı hazırlamam lazım.
Hazırlama lan çantanı.
Подписывайся, если играешь.
Beni tuttu. 4 numara. Helalsin sen de. 4 numara. 4 numara. 4 numara.
Oğlum 4 numara ananı.
Bana küfür etme ama ha.
Bak bunu patlattı.
Bomba yok ki bende ya.
Kurtar kurtar.
Hadi gitti, bomba geri geldi ya.
Gerçek bomba değildi.
Yokum geliyor.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
Oğlum niye beni patlatıyorsun?
Abi yapma.
4 numara. Helalsin sen de.
Adamsın sen 4 numara.
Kurtar beni 4 numara. 4 numara. 4 numara.
Oğlum 4 numara ananı babanı.
Bana küfür etme ama ha.
Bak bunu patlattı.
Bomba yok ki bende ya.
Kurtar kurtar.
Bak beyler. Easy.
Beni tuttu. 4 numara. Helalsin sen de.
Adamsın sen diyor, ondan sonra tutuyor. Aa, şu buzda kaymak isterdim ha. Oy. Dün.
Tarla tişört yapıyoruz. Bakalım olacak. Önce tişörtü yayıp bu şekilde yuvarlıyoruz.
Ya siktir git ya amına kodum. Osmanlı Beyliği. Birinci Murat dönemi. Yıldırım. Fatih dönemi. Kanuni dönemi. <laughs> Adam.
Anne, siz babamla nasıl tanıştınız?
Aa, anlatayım tabii oğlum. Şimdi biz babanla lisedeydik. O bizim yan sınıfımızdaydı. Erkekler o zamanlar kızlardan hoşlandığını belli etmek için onlara top atar, saçlarını çeker, onlara vurmaya çalışırlardı. Bazen de romantik olup çiçek vermeye çalışanlar da olurdu aralarında. Onlardan biri de babamdır. Aslında babamla aşkımız teneffüs aralarında birbirimize bakıp babanın bana göz kırpmasıyla başlamıştı.
Vay be baba, ne güzel. Demek sizin sevginiz o zamanlardan beri kalmış.
Bana çiçek uzattı. Sonra tabii ben de evet dedim. Birazcık tepkim fazla olmuş olabilir ama biraz. Tabii tabii biraz. Hadi ben işe gidiyorum. Hadi selametle oğlum.
Minecraft ama şans bloğu adasında Skyblock Part 2. Arkadaşlar 50 like istemiştim. Aa! Aa! Allah seni kahretmesin ya. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ve baltamız yok.
<laughs> Oğlum bu da benim gibi yapmış lan Skyblock.
Arkadaşlar böyle bir şey neden yaptım? Çünkü bunlar baltasız arkadaşlar. 50 like istemiştim. 100 like'a geçmiş video. Çok sevmişsiniz. O yüzden Part 2 geliyor yani. Ve burada bloklar var. Şimdi blokları kullanırım. Şu karşı adaya gideceğim.
<laughs>
Evet arkadaşlar geldik. Ve ben şu karşıdaki chest'i açmayı unutmuşum. Şimdi onu açmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar Part 2 bu kadardı. Sevilirse Part
Ama ben de bir kere yapmıştım oğlum. Kolay o. Amcam da yaptı. Çünkü amcamda Skyblock var. Bekleyin. O Skyblock videosu var bu arada bende. Arkadaşlar size o Skyblock videosunu nasıl göstereyim ya? Ha işte bakın, budur benim Skyblock videom. Chrome'den izleyeceğim. Bu videoyu YouTube'a göndermemi ister misin? Skyblock PUBG'de. Bekleyin bakayım, acaba bunu gönderebilecek miyim? Of. Bu ne?
Yoldayım yoldayım.
Yoldayım yoldayım. Yoldayım. Yoldayım.
Beyler bu oyunu oynamayın. Bakın ben turnuvada o kadar kazanmışım. Turnuvada başlangıç 3'teyim amına. Başlangıç 10'a geleceğim. Azıcık kaldı. Başlangıç 8'deyim çünkü. Hadi inşallah düzgün araba ver. Rastgele araba veriyor çünkü. Yarış. Artık o görevlerle uğraşmayı ananı ya. Ananı na. Ninnarı ninna yağmur yakıt. Bir şey aynı anda verme be. Amına kodumu. Hadi ilk 10 metreyi ben açayım. Hadi. Hadi. Hadi amına kodum hadi hadi. Hadi lan hadi. Hadi adam ikinci hadi. Oh be fark açtım. 10 metre öndeyim. Ananı sikeyim. Lan yakıtı almadık ya. Yakıtı almadık, yakıtımız biz. Hos siktir geçti ya. Buna kodumun. Valla ben benzin yüzünden sıkın. Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım, rövanş teklif ettim ya. Ne? Siktir git ya. Tamam hadi. O rakip oyunu terk etti. Şimdi sinirlendiğimi anladı ya. Tekrar. Al işte. Aa, benim ananı sikeyim. Al işte yakıt. Aracım biraz hızlı olsun ondan amına. Geçemezsin beni. Geçme. Geçme. Orospu evladı. Amına kodum senin aracın. Lan benim aracım aynı ya. Piç. Nasıl senin araç daha? Oh siktir ya. Yakıtı alacağım diye çarptım ya. Çık. Amına koyayım ya. Başlangıçtayım. Derece 330. Başla lan bir. Emir öfü. Oy. Ne? Hayır. Böyle olmaz ki, adam ben tek tek de geçer oğlum. Geçildim bile yaz. Ananı sikerim ya. Amına koyayım bir kere de bana iyi araç ver. Amına kodumun. Al geçerim seni. İtfaiye aracı. Sen mi beni geçeceksin lan? Ben itfaiye hemen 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 yetişmem lazım. Bu araçlar niye yolda çıkıyor?
Bak yine yola çekiyorlar aracı ha. He, itfaiyeyim ya o yüzden. Şimdi aklıma geldi, itfaiyeyim oğlum. Salak çarptı. Lan. Lan çarptı lan o. <laughs> Al işte buz geldi bize, otobüs büs. Hadi birazcık hızlı olacağım. Hadi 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 büs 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 otobüs büs. Bu sefer geçerim ya. Ben şöyle şuraya geçsem onu görürüm. Ama o beni göremez. Dın dın dın. Ben geçeceğim oğlum oraya. Hadi 3 saniye durdum. Hadi hadi aramızdaki mesafeyi benim şimdi açmam lazım. Asmak lazım, kesmek lazım. Asmak lazım, kesmek lazım, lazım. Asım ya ananın var ya şimdi. Bir şey derdim de vazgeçtim. Hayır! Ananı sikeyim! Rövanş gel. Şerefsiz çıkma, rövanşa gel. Göt veren. Ama ben bu oyunun var ya ta anasını sikerim ha. Çık amına kodumun ya. Ama şimdi geçecek. Ya sikeceğim ananı ha. Amına koyayım bana iyi araç versene. Adam iki yıldızdır diye. Ben üç yıldızım diye hile yapıyorlar. Ya! 80 kilometreyi açacağım illa değil. Tamam sıçtım onun ağzına. Tamam 80 oğlum onun anasını var ya. Onunu, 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 onunu. Adana merkezi patlıyor herkesi. Tamam tamam üzerinde sıçacağım. <laughs> Yoksa sıçarız. Bomba anahtarı açık. 80 kilometrenin üzerinde tutun. Artık bombanın bize anasını sikmiş olduk. Ya bombanın artık anasını siktik biz. Bomba diye bir şey kalmıyor oyunda. Yanlış hizalanmış tekerler. Bak çarpmamak için bu yöntemi kullan. Ananı sikeyim siktir ya. Orada çok yanladım. Su sıçratma. Rövanş teklif ettim. Ha iyi iyi araç verdi bu sefer.
Bus, otobüs, büs büs büs, büs büs büs. Benim araç ondan daha iyi beyler. Benimkisi çünkü hızlı. Onunkisi çünkü yavaş. Bak hiç yavaşlamayacağım oğlum. Ama Driving 2 ama çarparsam video biter. O aracı gördünüz mü? Ama çarpmayacağım. <laughs> Çarpacağım sandınız değil mi? Çarparsam video biter. Her zaman kıpraşacağım. Ama ben böyle işin anasını sikerim ya. Abi çarpmıyorum da. Çarp sikerim, sayılmıyor bu. Çık aman kodum. 4 yıldızlı gelsin bana her zaman iyi araç versin. <laughs> Okuyum adam 4 yıldız olsa da bana oyun haksızlık yapıyor. Hüküm var hük. Yaz. Oğlum düz. Adam başlangıcı bir sıçtık. <laughs> Başlangıcı kötü olanlar yani artık sıçtık demektir. Çünkü ona hep iyi araç verecek oyun. Hep hızlandırılmış araç verecek. Ben de ne kadar oynarsam. Ama artık o beni geçemeyecek. Çarparsam video biter. Allahu Ekber. Onunu sikeyim ya. <laughs> Ya anneni sikeceğim ya. Adam oyunu terk etti ya. Bari bununla gireyim, düzgün araç versin. Aa! Hadi kişi takılı, ondan hızlıyım. Siz şerit. Şeritten ben hep hızlı geçerim. Lan bu bizim kardeşliğimiz değil mi lan? Siktir git lan, senin gibi kardeşliğim ben anasını avradını var ya. Aman okudum satıcı piçi. Sisli nereye dönüyoruz? Tamam orası kapalı. Barikatlarla kapalı. Çarparsam video biter. Adam çarptı ya la. <laughs> Rövanş teklif ediliyor. Eğer önümdeki adam çarparsa video biter. Sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparaz. <laughs> Adam oyunu terk etti ya. Amına koyayım, yeneceğim belli zaten botun. Yarış. Şurayı bir açalım içine. Siktir et, bir şey vermedi.
Bam. Ha siktir. Hadi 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 hadi. Başlayalım artık, şu görevlerden de biraz yapayım. Kariyerim birazcık şey oldu ya. Kariyer. Boş ver. Ne kadar kirlisin ya. Ne biliyorsun bana? Sen ya fakir server bir. Ananın iki. Poppy Playtime Doğukan Adal. Çık. Doğukan Adal video atmış. Siktir et. Doğukan izleyek daha iyi. Neredeydi lan bunun attığı video? Attığı gibi gözüyorum. 2 dakika önce. Ne? 2 dakikada bu kadar görüntülenme mi? Amına koyayım, biz şimdi video atsak bizde sıfır sıfır görüntülenme olur. Çünkü beni izlemiyorsunuz amına koduklarım.
Eksi yoğun iş temposu. Artı bir bardak içim D vitamini sütle ihtiyacının %70.
Reklamlardan diyor. Bir reklam daha verecek.
Hey, selam. Ben Adal ve bu da Poppy Playtime'ın
Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bye.